Yarışseverler, 15 Mart Pazartesi Bursa yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Yarın Bursa yarışları var. Bildiğiniz üzere pazartesi gününde yeni bir hafta hep birlikte başlayacağız. İnşallah şansın yanımızda olduğu bir hafta olur. Ben de her zaman olduğu gibi elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. İnşallah sizlerden de kazananların olduğu bir programı hep birlikte yaşarız sevgili dostlar. Birazdan aramıza katılan dostlarımızla birlikte heyecanı hep birlikte yaşamaya devam edeceğiz. İnşallah hepimiz için güzel bir gün olur. Birazdan zaten dostların yorumlarıyla, yine beğenileriyle, onların katkılarıyla 15 Mart Pazartesi günü Bursa yarışlarını elimden geldiğince sizler için yorumlayacağım değerli dostlar ki 6 koşulu bir program olacak Bursa'da. Bakalım nasıl bir yarış günü olacak. Bugün Ege derbisi gerçekleşti. Kazanan Kuru Soğan Özcan Yıldırım'la oldu ki gerçekten çok iyi bir taktik geliştirmişti Özcan yarış içerisinde. Her yerde yarışın favorilerinden olan El Nino'yu kovaladı ki sonrasında El Nino'nun artık tamam dediği yerde dışarı çıkıp liderliği alıp koşuyor. Yani Ege derbisini kazanma başarısı gösterdi değerli dostlar. Bakalım bundan sonraki grup birlerde neler izleyeceğiz. Yakında Akdeniz derbisi olacak. Onun yanı sıra artık yavaş yavaş Nisan ayına girmemizle beraber ki bu hafta içinde, hafta sonunda Adana'da tendürek koşusu var. Çok da iyi atlar kayıtlı ki Kegner'ın kaydını gördüm. Bakalım nasıl bir yarış olacak orası da. Çime çıkacak Kegner. Acaba Kegner çimde de son zamanlarda yaptığı kalitesini kullanacak mı? Hep birlikte izleyip göreceğiz değerli dostlar. Bakalım nasıl bir yarış günü olacak ki bu haftaya baktığımızda genel olarak haftaya durgun girsek de özellikle Cuma, Cumartesi gününde WhatsApp grubundaki birçok dostumun kasayı doldurduğu günü oldu ki onlar kazandığında inanın ben mutlu oluyorum. Her zaman söylüyorum. Her gün at yarışı bulmak imkansız sevgili dostlar. Böyle bir imkan zaten yok ama geldiğinde, kazanıldığında kasanızı doldurursanız o zaman ne mutlu size. Yoksa gerçekten at yarışı zordur. Öyle her istediğinizde, istediğiniz anda yani oyun gelip sizi bulmaz sevgili dostlar. Oyun gelip sizi bulduğunda da zaten keyfini çıkarmayı unutmayın. Benden size bir kardeşiniz olarak bu da bir tavsiyedir. Mehmet Küçük Zeyrek, Hasancım hayırlı yayınlar demiş. Selam Mehmet abiye. Selam Hasan demiş Crazy Mares. Faik Karaçivi, selam aleyküm selam üstad, emeğine sağlık güzel insan demiş. Bugün sesim biraz kısık geliyor, kusura bakmayın sevgili dostlar. Ama yine de pazartesi Bursa yarışlarını yorumlamak istedim. Güzel program var.
Bakalım nasıl bir gidişatlar olacak Bursa yarışlarında. Bu haftayı da hep yağmurlu gösteriyor sevgili dostlar. Yani Cuma'ya kadar ülkemizin genelinde yağmur gözüküyor. Bakalım yarın Bursa'da nasıl bir yarış günü olacak. İnşallah yarıştan sonra yağmur başlar. En azından bizim de çok sistemimizi, gidişatımızı, hem atların gidişatını hem de bizim gidişatımızı bozmaz sevgili dostlar. Öyle diyelim yani. Evet. Kimler burada şimdi? Birazdan Hemen Hoca gelmiş. Hayırlı akşamlar demiş. Şu beğeni butonlarına gelen dostlarım yavaş yavaş bassınlar. Onların beğeni butonlarına basmasıyla birlikte dostlarımıza, aramıza katılsınlar. Bugün malumunuz sesim kısık olduğu için yayını çok uzatmayacağım. 100 barajını geçtikten sonra hemen hızlıca yarış yorumlarını sizlere anlatacağım. Sonra da bugüne bir haftaya daha nokta koyacağız sevgili dostlar. Sizler de WhatsApp grubuna katılıp yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydıyla altılı ganyan kuponlarınızı oluşturmak isterseniz 0553 425 59 30 0553 425 59 30. Çok şükür ki 2021 yılında kazananların olması beni mutlu ediyor ki bu ara gerçekten şansımızın dönem dönem iyi gittiğini söyleyebiliriz ki geçen ilk yorumu atan Mehmet abimiz, değerli büyüğümüz, o da iki tane altılıyı da üst üste koydu. Hangi gündü tam hatırlamıyorum ama tatlı paralar alıyor. O da ona yetiyor. Zaten bütçeyi çok aşmadan oynayan bir insan olarak tanıyorum ben kendisini. Ona da selam olsun. Bizim gidişat bayağı iyi Hasan'ım yazmış. O da ben daha cümleye başlamadan yazmış zaten. İzleyip göreceğiz. Selamlar, takipte izleyenler var. Gayet başarılısın demişler. Teşekkür ediyorum. Fikri Recepoğlu yazmış. Hemen Hoca geçmiş olsun demiş. Teşekkür ediyorum. Bizim gidişat bayağı iyi okuduk. Esenlikler dilerim hemşerim. Kutlu akşamlar. Ulu Türk Asyalı. Antakya'dan sevgi dolu selam olsun. Erdal Kızıl Antakya'ya kocaman selamlar. Eyüp Bayraktar Çay Kralı mı yazmış. İzleyeceğiz, göreceğiz. Eyvallah kardeşim sayende demiş. Mehmet abi de ona da selamlar. Durmuş Hüsem yayınlar demiş. Durmuş Bey de uzun zamandır bizimle yolculuk eden dostlarımızdan birisi. Ona da teşekkür ediyorum. Dediğim gibi yarış heyecanını benimle yaşamak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydıyla altılı ganyan kuponlarınızı oluşturup heyecana ortak olabilirsiniz ki o ses kaydını dinlediğinizde at yarışından ne kadar keyif aldığınızı zaten sizler de görüp bir daha peşimizi bırakmayacaksınız ki peşimizi bırakan dostlar da geri dönüp dolaşıp kürkçü dükkanına geri geliyorlar. Öyle de yazıyorlar, sağ olsunlar, var olsunlar. Herkesin işi gücü var, sağlığı var sevgili dostlar. Yani at yarışı sağlık bozar, hayat sağlık bozar. Bazen insanlar üzülüyorlar, gidiyorlar. Ama sonrasında bazen bir ay, bazen bir sene geçenler bile gelip kürkçü dükkanına posu atıyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Desteklerini esirgemiyorlar. Yani biz herkes burada bizimle olsun Demiyoruz. İmkanı olan, at yarışından keyif alan herkesi bizimle olmaya davet ediyoruz. Tabii herkes kendi bildiğinden de şaşmamalı. Bunu her zaman da söylüyorum değerli dostlar. Yine Şakir abi gelmiş. Sağ olsun, var olsun ona da. Selamünaleyküm güzel insan demiş. Allah şifalar versin demiş. İnşallah yakın zamanda kendi sesimize de döneriz. Şakir abiye de selam olsun. O da değerli dostlarımızdan biri. İsmail Küçük de hayırlı akşamlar yazmış. Beğeni butonlarına hemen hızlıca basalım sevgili dostlar. Sonrasında hemen hızlıca da Bursa yarışlarını yorumlayıp yeni haftaya umutla bakalım. Yani hafta bitmez, ay bitmez, gün bitmez, at yarışı da bitmez. Elimizden geldiğince yorumlamaya devam edelim. Bugün İzmir'de grupta, WhatsApp grubunda birinci beşli ganyanı birçok dostum bulduk ki Akirem yine Black Ball, Çatalkaya ikilisi olunca diğer ayakları süsleyerek gidenler en azından beşli ganyanı buldular. Onları tebrik ediyorum. İlk ayakta çünkü Kenanlı kötü bir yarış yapınca İdman pistinin iyi görünen atlarından biri Kanmantay kazandı ki öyle bir bölümümüz de var. İdman pistinde beğenilenler bölümü. Bazen oradaki isimler de dostlarımıza yardımcı oluyor. O da tabii bizi mutlu ediyor değerli dostlar. O yüzden imkan oldukça bir nebze de olsa dostlarımıza yardımcı olduğumuz için biz de mutlu oluyoruz. Ben de mutlu oluyorum. O da bana yetiyor değerli dostlar. Bakalım bugün neler izleyeceğiz Bursa yarışlarında. Güzel İzmir'den selamlar Hasan abi, nasılsın, iyisindir inşallah demiş. Teşekkür ediyorum Serkan Diler'e. Erdoğan'a dalmış, selam göndermiş. Akçay Yedek, ona da selam olsun, iyi akşamlar demiş. Bugün İzmir'de son ayakta çıkardığımız attan yattık ki Sitrin 2 yarıştır tek oynadım. Bugün de kuponuma yazdığım isimlerden 1-2 gerçekten iyi bir attı. Bugün gerçek gücünü Atakan Cem Dağdeviren'le konuşturdu yanlış hatırlamıyorsam. Daha öncesinde Ali Alpagut binmişti. Tebrik edelim Strin'in ilgililerini. Evet, Kürkçü dükkanı iyidir, emeğin kıymetini bildirir demiş. Doğru, sağ olsunlar dostlarımız da bizim emeğimizin karşılığını her zaman destekleriyle gösteriyorlar. Var olsunlar. Yani hep söylüyorum, önce insan benim için, yoksa at yarışı hep var. Benim söylediğim gibi yani gidişat kötü olduktan sonra onu anlamayan bir insan varsa yapacak bir şey yok sevgili dostlar. Daha çok geçen gün bir örnek vardı. Yani o kadar önde giden at vardı. Kimse gitmedi. At yalnız kaldı. Örnek Ulubatur örneği var ki ben Ulubatur'a da yazdım yani söyledim. Hani Ulubatur ne dedik? Önde boş kalırsa Ulubatur starttan çıkar, liderliği alır, temposunu koyar. Formda aprantisi Fırat Arslan'la kazanır. Bunun gibi örnekler bitmez sevgili dostlar. O gün tempoya bekleyen de isimler vardı. Bakalım Bursa yarışları neler gösterecek. İyi akşamlar, iyi yayınlar abi demiş Osman Öner Barkan'la, ona da teşekkür ediyoruz. Mesela Osman Bey Bir dönem geldi, kendisini hatırlıyorum. Sonrasında bir dönem ara verdi. Sonra geçtiğimiz günlerde yine geldi. Sağ olsun, var olsun, kazanıyor da. Kazandığı kuponları da gönderiyor. Beni de mutlu ediyor. İyi ki varlar. Yani en azından keyif alıyorlar bu işten. Yani onu biliyorum. Yani o adam o kuponu tutmuş halini bana atarken keyif aldığını biliyorum. O da bana yetiyor. Yoksa her gün istemez miyim ben ona kazandırmak? Emin olun keşke her gün şu kazananları sizlere söylesem de bütün dünya kazansa yani. Bu kadar da samimiyim bu konuda. Beni tanıyanlar iyi bilirler ki yakında inşallah şu pandemi biter, hipodromlar açılır da o şehirlerde olan insanlarla yüz yüze geliriz ki geçmiş dönemde geldiğimiz insanların birçoğu var. Onlarla konuştuk, tanıştık. İnşallah en kısa zamanda sizlerin yanında da oluruz. Yüz yüze de geliriz. Herkes mutlu olan değil, mutlu olmayan da gelip tanışabilir. Yani kimseyle zorumuz yok bizim sevgili dostlar. Önce insan. Selam Düzce'den demiş Çetin Öztürkoğlu. Teşekkür ediyorum. Osman Üner Balkanlı'da kesinlikle abi demiş. Teşekkürler. Şenol Kıvrak hayırlı akşamlar diliyorum. Saygılar, selamlar demiş. Teşekkür ediyorum Şenol Bey'e de. O da yanlış hatırlamıyorsam Uzun Köprü'den de ona da selam olsun. Evet, şu beğeni butonlarına bastık. Dediğim gibi bugün 50 barajında kalalım çünkü ses kötü olduğu için dostlarımızı da rahatsız etmek istemiyorum. Bakalım neler izleyeceğiz. Engin Özyümlü Şen kardeşler Kocaeli'nde 28 ganyan. Yani boş kaldı, kazandı. Bir de hafif orada temas vardı. Haş çekenler o gün altılı ganyanı buldu ki o gün birçok isim ön planda önerdiğimiz için The Last Line Tek, Fiti Bolde, Alternatif Tek gibi isimlerdi. Onlar kazanınca oraya hepsi yazan dostlarım ses kaydında kazanma başarısı kullandılar, gösterdiler sevgili dostlar. Alper'le bir daha bizi görmek isteyenler var inşallah diyelim. Teselli ikramiyesi kuru soğan arkası elini 10 tane aldık demiş. Ercüment Dukat selam usta, hayırlı akşamlar demiş. Ercüment Bey de bugün güzel bir oyun buldu. Beşli ganyandı yanlış hatırlamıyorsam. İkinci altılı ganyan. Onu da teşekkür ediyorum. Alper gelmiş. Selam kardeşim, yayınlar demiş. Sağ olsun, var olsun. Acil şifalar dileyen dostlarımız var. Mehmet Küçük Zeyrek arkadaşlar Hasan'ım ses kaydını dinlemeden altılı yapmayınız demiş. Sağ olsun Mehmet abi bizlere desteğini esirgemiyor. Hemen hızlıca geçelim artık yarışlara. Çok da uzun tutmayalım sevgili dostlar. Zaten 11 dakikadır sohbet ettik, dertleştik, konuştuk. Sizlerin yorumlarını okuduk. Yine de yazın, yeni gelen dostlar yorumlarını yazsınlar. Onların da adını soyadını okuyalım bakalım kimler burada. En azından Yoklamayı alalım değerli dostlar. 39 tane beğenimiz var. 62 tane de şu an izleyen dostumuz var. Birazdan videonun tekrarı yüklenecek. Oradan da tüm Bursa yarışlarının bilgisini alabilirsiniz değerli dostlar. İlk ayak karışık diyen Engin Özyümlü var. Hepsini konuşacağız. Evet, geçiyorum hemen yarışları. 6 koşu yorumlayacağız. Hemen soracağınız isimler varsa koşudan sonra hemen sorun yorum bölümünde. Ardından bir sonraki koşuya geçelim. Hakkı Kökçü, Adnan Yeşilyurt, Evren Küçük. Hepsine teşekkür ediyorum. Her daim buradayız demişler. Cemil Şenol iyi akşamlar başkan demiş. O da sağ olsun, var olsun. Birinci koşu 1900 metre mesafede gerçekleşecek. 15 handikap yarışta start aldığı son kısa mesafeli yarışını ölçü almadığım. Bugün yeniden eski takısına ve daha önce iki kez koşup ikinci kaldığı jokey Mahmut Turan'a emanet edilen 3 numaralı April One sevgili dostlar. Yani 1 Nisan, malum Nisan ayı yaklaşıyor. Belki de Nisan ayını bekliyor ama ben bugün ön tarafta da belli bir temponun olacağı yarışta Perion'la birlikte sürate çıkacak yarışta kendini çok iyi saklayıp sonlarda kuvvetli gelmesini beklediğim ki anne attı Harnup. Harnup'u biliyorsunuz Cuma günü Fittipaldi Kocaeli'nde kazanma başarısı gösterdi. İyi de bir mücadele etti. Bakalım bugün 3 numaralı April One çalıştırdığı jokey ile bir dostumuz yazmış. Mahmut Turan'la işlerinde de iyi gözüktüğünden sebep sonlarda etkili gelerek altılı ganyanın ilk ayağında 3 numaralı April One kazanır. Aynı şekilde de annesi Harnup'a Cuma günü selam çakan kardeşi ardından pazartesi de bir selamı 1 numaralı April One Harnup'a çakabilir diyelim sevgili dostlar. Bakalım nasıl bir yarış izleyeceğiz. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında Bursa yarışlarında. Bursa senin için sabırsızlıkla bekliyoruz diyenler var. Faithful Wolf'u tutuyorlarmış 5 numarayı. İlk ayak 7 Architect demiş Ercüment Bey. Ona da teşekkür edelim. Hasan abi saygılar demiş Muhammed Akarsu. Varsa soracağınız at sorun, yoksa hemen geçiyorum ben ikinci koşuya. Sorarsanız zaten okuyacağım. İkinci koşu 4 yaşlı Arapların 4 şart mücadelesini izleyeceğiz. 1400 metre mesafede. Aranın ardından 4 tane yarış gören, bugün ön taraftaki tempoya uymayıp arka tarafta iyi bir yerde pusuya yatacak olan 1 numaralı Çığ Rüzgarı sevgili dostlar. Bence yarın hafif de yağmur yağarsa Çığ'ı Bursa'ya atabilir sevgili dostlar. Benden söylemesi ön tarafta sürat olabilir. O sürat olur. Yerini iyi alır. İçeriye de fazla yatmaz. Mahsun idare edebilirse 1 numaralı Çığ Rüzgarı Bursa'da günün ikinci koşusunu kazanmaya yakın isim olabilir değerli dostlar. İzleyelim, görelim. Enteresan da isimler var. Bindiği jokeylerle geçilmeyen isimler var. Dikkat edin, inandığınız ismi mutlaka bu Arap yarışında yazın değerli dostlar.
Evet, ikinci soruda, ikinci yarışta dost bağı diyenler var. Teşekkür ediyorum bilgilerini gönderen dostlara. Hepsini abi ne olur demiş dost bağı. Tek idmanla geliyor. Kaysbertler zaten idmanı sevmiyorlar. O yüzden şansı zaten ortadadır. İyi bir attır 2 numaralı dost bağı. Bugün de şansı yoktur demem. İyi atlardan biri. Benim de çok zamanında oynadığım, kazandırdığım atlardan biridir 2 numaralı dost bağı. Ve geldik 3. koşu. 1900 metre mesafede gerçekleşecek maiden mücadelede yarış yaşamına bu pistte başlayan, ardından Kocaeli'de 8 atta 7. olan ama 7. olurken karşılarda hiç gitmeyip düzlük sprintiyle ön gruba yakın kalan, 5 gün önce bugünkü aprantisi Fırat Arslan'la sentetik pistte Kaynarca'ya burunla kaybeden ki bence bir kazanabileceği yarışta çok dışarıları dolandığı için ikincilikte kalan, hem bugün Fırat Arslan'ın atı öğrenmesiyle hem de yeniden çalıştığı pistte geri dönmesiyle ki bazı atlar hep söylerim yolu severler sevgili dostlar. O seyahat onlara güç verir. Ben Çay Kralı'nın da güç verdiğini düşünüyorum ki değerli dostlarımızın Barış abinin, Barış Durdağ'ın, yine buradan Şakir Durdağ, Şakir amcanın atları, onlara da selamlar olsun. İnşallah bugün Çay Kralı da Maiden'a veda eder diye düşünüyorum. Zaten el bebek gül bebek bakıyorlar. İnşallah Fırat da son dönemdeki formuyla birlikte 2 numaralı Çay Kralı'nı içeri atar. Hepimizi, biz Kocaeli'leri sevindirir diyelim değerli dostlar. Evet, Fırat Arslan için ne dersin abi demiş. Fırat çok formda, mutlaka oyunlarınızda kullanmaya çalışın sevgili dostlar. Ve geldik dördüncü koşu, 1200 metre mesafede gerçekleşecek. 4 yaşlı İngilizlerin kısa vade yarışını izleyeceğiz. Ünlü oğlu ön tarafa gidecek. Overclose, You Never Know bir süre onu takip edecekler. Nereye kadar takip ettikleri önemli ama ben hemen onların peşine yatıp 4 ay ara sonra kazanarak dönen, ardından 2 yarışında pek etkili kalamasa da özellikle son yarışında bu grubun hemen dibinde bitiren, bugün yeniden iyi anlaştığı jokey Tolga Yıldız'a emanet edilen 3 numaralı Karahisar bugün günün 4. koşusunda 3 numarasıyla şanslı olmaya yakın isimdir değerli dostlar. İzleyelim, görelim bakalım günün 4. koşusunda en şanslı isim bana göre 3 numaralı Karahisar gücünü konuşturup kazanacak mı? Değerli dostlar, izleyeceğiz, göreceğiz. Bakalım neler olacak. Evet, soracağınız at varsa siz sorun, ben devam ediyorum. 5. koşu 1800 metre mesafede 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesini izleyeceğiz. İlk yarışın sonrası 2 ay ara verip kendi halinde son yarışında iyi koşan ki anne attı Jacqueline Mandy Mest, Mandy Betts diye bir at vardı. Francesca Sponza'nın iyi de yavruları vardı. Onun anne kardeşi bir anneye sahip olan 4 numaralı Tell Me Boy sevgili dostlar. Kadir Tokaçoğlu ile yeniden buluştu. Bugün de bence sonlarda etkili gelerek bugün bu koşunun kazanan ismi olabilir.
diye düşünüyorum. Fikri Recepoğlu da Ünlüoğlu bu atları uzak çeker demiş. Kartal Kartal'ı da Ünlüoğlu önde rahat kalmaz, rahat çekemez, çekmemez yani demiş. Bakalım, herkesin bir düşüncesi var. Yani o an o gidişatta neyi hissediyorsanız onu oynayın sevgili dostlar. Mesela Fikri Bey önde yalnız kalacağını düşünmüş. Ünlüoğlu'nu tek atın. İşte Kartal Bey de benim gibi düşünmüş. Ön tarafta You Never Know'un, Overclods'un ona tempoda rahat vermeyeceğini düşünmüş. O yüzden herhalde başka bir isim oynayacak. Bu Unlove Love da olabilir. Honorable da olabilir. Bakalım nasıl bir yarış olacak değerli dostlar. Evet, geldik 5. koşuyu da tamamladık. Altılı Ganyan'ın son ayağına. 5. koşuda önerdiğim isim 4 numaralı Tell Me Boy oldu ki son koşuda da yine aynı ekürünün aynı jokey ile start alan bir safkanını sizlere anlatacağım. 7 ayara sonra 2 tane yarış gören, özellikle ilk kısa yarışı sonrası uzuna çıkan, orada kendi halinde son 300'lere kadar kuvvetli gelen, bugün yeniden daha önce 1300 metre mesafede bugünkü jokey ile kazandığını gördüğümüz 5 numaralı Altınbay sevgili dostlar. Ayrıca Altınbay'ın da son ayaklarda çok kazanmasa da 2 tane kazandığını hatırlıyorum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim ama en azından ben onunla bir altılı bulduğumu hatırlıyorum Altınbay kazanarak. Bugün de 5 numaralı Altınbay Kadir Tokaçoğlu'yla sonlarda etkili gelerek bugün Bursa'da kapanışı yapabilir diye düşünüyorum sevgili dostlar. Bakalım nasıl bir yarış olacak. Hep birlikte izleyeceğiz Bursa yarışlarını. Şöyle yorumlara tekrar bakalım. Erol Eskil, selamlar Hasan, başarıların daim olsun demiş. Teşekkür ediyorum. Badinan için ne dersin Hasan abi demiş. Tam üstüne bastınız derim. Ortadan çekilirim sevgili dostumuz. Badinan iyi at. Halil'i de çok sever. Bir çarpı atmayı unutmayın. Sözümün arkasındayım. Pandemiden dolayı uzak kaldım. İnşallah her zaman bekleriz. Erol Bey'e de selam olsun. O da yurt dışında dönem dönem yaşayan, ara ara bizde olan dostlarımızdan biri. Son ayak Çevik kardeşler. Ben de sizce şansı nedir? Bu sefer önde çok gidecek at varken yarış sürete çıkar, kopar gelir demiş. Doğru düşünmüş. Kara Şövalye Fırat Arslan'ın inadını izliyoruz. İyi koşabilir. Bakalım nasıl yarış olacak. Varsa soracağınız genel isimler sorun. Sonrasında artık bugünü kapatalım sevgili dostlar. 20 dakikada bu sese yeter. Sürçülisan ettiysek de affola. Hakkınızı helal edin. Yine de bu sesle de karşınıza çıkmak istedim. Çünkü dönem dönemde ayrıca Twitter'da da oyunlar zaman zaman tek tek şanslı isimleri YouTube'da olmadığım dönemde Twitter'da paylaşıyorum ki cumartesi gününde Twitter'da paylaştığım 3 tane şanslı isim Bunlardan biri Petekkan'dı, biri Pace'ydi. Diğeri de 5. ayakta kazanmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi adı aklıma gelmedi. O da gayet onların işini kolaylaştırdı. En azından Twitter kullanıcıların, YouTube'da olmadığım dönemlerde oradayım. Haftada 2-3 gün YouTube'da olmaya çalışıyorum. Ama diğer zamanlarda bazen Twitter'da retweet eden dostlarla birlikte şanslı isimleri paylaşıyorum. Bazen de burada sizlerin karşısında oluyorum. Haftaya inşallah hepiniz güzel başlarsınız. Şu isimlerden 4 tanesi kazanır. Yarın herkesin yüzü güler sevgili dostlar. Fearless Lady demiş Hakkı Kökçü. Doğru demiş, en güvendiğim de isimlerden biriydi Fearless Lady. Ben de şahsen alternatif kuponumdaki oyunumda onu tek attım. Crazy Mares'e de teşekkür ediyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar sevgili dostlar. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. WhatsApp grubuna katılmak, heyecan ortak olmak isterseniz 2021 yılında bundan sonra Nisan ayı ile birlikte gelecek başarılara, cazip atlara, en önemlisi çift haneli ganyanlara çok yakın olmak isterseniz 0553 425 59 30. Saygılar, hoşça kalın.